Servet'in telefonu buradan sinyal veriyormuş.
Emin miyiz? Kimse yok burada.
Vallahi Beyza burayı tarif etti abi.
Ya bu Servet araba hırsızı değil mi? Geldiğimiz yerde araba mezarlığı.
Tutarsız bir durum yok. Pekala burada olabilir.
Bence de. Bakalım etrafa. Gel oğlum.
Ali, Cemal, Bahar siz arkadan.
Anlaşıldı.
Tamam abi.
Şşş, sessiz olun, uyandırmayalım.
Çevirin etrafını, kaçamasın.
Kal orada!
Teslim ol Servet!
Servet direnme, teslim ol!
At silahını polis!
Servet teslim ol!
Kaçma lan, kaçma!
Bırak silahı!
At silahını at!
Burası benim mekanım, defolun lan!
Kal orada! Servet, etrafı sarıldı.
Benim mekanım lan, defolun!
At silahını! Kaçma! At! Dur!
Nereye kayboldu bu ya?
Tam görmedim ama şu tarafa doğru gitti.
Dikkatli olun, pusuya yatmış olabilir.
Servet! Servet kaçamazsın, boşuna uğraşma.
Etrafın sarıldı. Kaçamazsın, biz her yerdeyiz.
Servet direnme, teslim ol.
At silahını. Sıkarım.
Kal orada kal. Al silahı al. Eyvallah usta.
Demin sıkıyordun takır takır. Hadi şimdi sıksana.